Herkese merhabalar. İkizler Burcu Merkür tarafından yönetilen bir burçtur ve çok yönlülüğü ifade eder. Bu burçtaki kişiler iletişimin yoğun olduğu alanlarda çok başarılı olabilirler. Örneğin öğretmenlik yapabilirler ki yabancı dil öğretmenliğine karşı son derece güzel yetenekleri vardır. Çevirmen olabilirler veya ticarette başarı sağlayabilirler. Ayrıca gazetecilik, telekomünikasyon satış uzmanlığı, web tasarımcılığı veya şifre çözücülüğü gibi alanlarda da başarılı olabilirler. Çünkü İkizler Burcu iki tane bilinmeyen noktayı bir araya getirme ve bağlama konusunda bayağı usta bir burçtur. Biliyorsunuz ellerini çok hızlı kullanabilirler ve çok hızlı düşünebilen bir burçtur. Eğer ki doğum haritasında olumsuz yerleşen göstergeler varsa bu kişiler hırsızlık gibi negatif özellik taşıyan alanlara da yönelebiliyorlar. Tabii ki bu çok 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 ekstrem durumlar ama sadece hırsızlığın da İkizler Burcu'ndan geldiğini bilmenizi isterim. Buradan tüm İkizler Burçlarına sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.